bin dokuz yüz yetmişli yılların New York sokaklarında ortaya çıkan ve hızla tüm dünyaya yayılan bir dans türünü konuşacağız bugün, hip hop ve eğitmenimiz sevgili Burcu Tokuç. Merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum stüdyonun kapılarını bize açtığın için ve de çok heyecanlıyım.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Ne kadar <laughs> Rica ederim.
<laughs>
Çok güzel bir e, hani proje olduğu için ben dahil olmaktan ve beni tercih ettiğiniz için aslında çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz.
E, umarım güzel şeyler çıkacak bugün.
Kesinlikle çok güzel çıkacak. Yani kötü bir öğrenciniz var ama elimden geleni yapacağım bugün sizi mahcup etmemek için.
<laughs> Hayır, olur mu öyle şey?
Önce sizi tanıyarak başlayalım.
Ee, Burcu Tokuç ben, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, kökenim Batum ama ben Samsun'da doğup büyüdüm. Samsun'da dansa başladım aslında. Ee, her küçük kız çocuğu gibi ben de odamın bir köşesinde, aynanın karşısında e, kendi kendime böyle dans ederken, müzik çaldığında içimden nasıl geliyorsa dans ederken buldum kendimi ve odur budur e, bırakmıyorum. on üç on dört yaşlarında falandım galiba.
Başladığınızda.
Başladığım zamanlarda evet. Ee, Samsun'da denedim aslında hani ilerletmeyi vesaire. Ee, ama üniversite okumak için Ankara'ya geldiğimde burada e, tutunacak birkaç dans okulu buldum. Ee, ve e, eğitim aldığım süreç benim çok kısa bir e, süreç aslında Ankara'ya geldiğimde baktığımızda.
Hı hı.
Ee, ve sonradan öğrenerek öğretmek durumunda kaldım ben. Hani gerektiren durum öyle gerekti yani, öyle söyleyeyim size.
Ama bence öğrenmenin çok güzel bir yolu aynı zamanda öğretmek.
Tabii ki. Yani düşünsenize, kesinlikle yani ben size bir hareketi öğretmek için onu e, tek başıma belki saatlerce çalışıyorum.
Çok geliştiren bir şey çünkü.
Yani bir hareketi bir saat çalışmak mı, on hareketi bir saatte çalışmak mı yani? Kesinlikle e, çok daha faydalı, yararlı oldu benim için. Alaylı olmak e, bana şu an gurur veriyor yani, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Tabii ki de hani her e, konuda İnsan istiyor elinde bir diploması olsun vesaire ama öğrenerek, e, dediğim gibi öğretmek insana bambaşka duygular katıyor. Yani o hissiyatı anlayabiliyorsunuz, zorluklarınızla başa çıkmayı anlayabiliyorsunuz.
Evet, bir de öğretmek çok zor bir şey. Yetenekli bir öğrenci var, çocuğu var, yetişkini var ve hepsini öğrenmek için bence farklı dinamikleri deneyimliyor olmanız gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ya kesinlikle öyle. Tek bir şey var mesela öğretmeniz gereken ya da o gün e, tek bir koreografi var ya da o hareketin tek bir tekniği var. O, ve onu farklı algılarda, farklı kapasitelerde olan, farklı yeteneklerde olan öğrencilerinizle tek bir şeyi anlatmaya çalışıyorsunuz yani.
Hı hı.
Bu gerçekten e, insanı evet tabii ki de yoruyor ama ya çok eğlenceli yoruyor. Çok böyle mutlu oluyorsunuz o yorgunluğu yaşarken.
Bir kere keyifli bir iş yapıyorsunuz zaten.
Çok keyifli. Yani her ne kadar stresi olsa da her işte olduğu gibi. El ve kol bacağımız nasıl olur? Aynı kol aynı bacak kullanmayız değil mi?
Evet.
Sağ bacağımızı atarken aslında sol elimizi öne doğru atmış oluruz.
Hı hı.
Hip hop'un aslında genel kombinasyonu bu çapraz e, el kol bacak koordinasyonundan gelir. Yani ne demek istiyorum? Ben sol bacağımı eğer yana doğru açıyorsam sağ kolumu göstermek durumundayım. Aynı kolu gösterdiğim figürler de olacak.
Hı hı.
Ama bu çok basic ve çok basit durur. Yani dans ederken bize hareketi makyajlayacak bir şeyler lazım.
Anladım. Görsel olarak değil mi?
Evet, görsel olarak. Dolayısıyla sol bacağımı açtığımda sağ kolumu gösteriyorum. Ama diğer bacağımı sağ bacağımın yanına çektiğimde iki elimi açıyorum bu şekilde.
Hı hı.
Şimdi ben bu hareketi bu şekilde normal düz yaptığımda baktığımızda aslında çok basit gözüküyor, doğru mu? Yani hip hop'ta aslında belirli kombinasyonlar var bu şekilde. Fakat bizim yaptığımız ne? Şimdi ben sol bacağımızı tekrar açalım ve bacaklarımızı diz kapağımızdan bir tık kıralım. Hop.
Anladım.
Evet. Tak. Kapatırken tekrar. Sanki ellerimle de bir şeyi yukarıya doğru kaldırıyormuşum gibi. Bastım. Çektim. Evet.
Ya aslında çok kolaymış gibi görünüyor ama
Aynen. Ama işin içerisine makyaj girince, yani ben makyajlama diyorum, foundation denir aslında buna. Yani süsleme, hareketi büyütme, teknik olarak daha görsel olarak büyütmeye girdiğim için atıyorum yani şu hareketi hip hop gibi yapmaktan hani mesela şöyle de olabiliyor.
hı hı. Şu harekette evet. <laughs>
Hop, bam, hop, bam. Yani bu bir makyajdır baktığınızda.
Ve çok zor.
Ve çok zor. Lazım. Mesela şu harekette çok rahatım ama şurada vücudumu sıkmam lazım. Çok rahatım, vücudumu sıkıyorum. Hop, tak. Kafam vücudumu sanki önce kafam çekiyor, ben ona ayak uydurarak gidiyormuşum gibi düşünün. Aynen öyle. Bu, tak ve bu,
Neden biraz çalışsaydım. <laughs>
hop, tak. Kolumu da olabildiğince <laughs> kırmadan dümdüz tutarak yapmam lazım.
Şu harekette mi? Şimdi önce başımı yaptım, büktüm.
Evet ve sanki
Bir dakika, bu arada kol geldi.
arada değil işte. Demek istediğim ne biliyor musunuz? Kafanızı, kolunuzu, bacağınızı, her yerinizi aynı anda.
Aynı anda.
Aslında bir sayıda vücudunuzun tamamını kullanıyorsunuz. Bir de bizde ritim vardır. Hani sekiz sayı vardır genelde.
Hı hı.
Mesela bu ritim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, gerçekten e, çok keyifli. Ee, öğrencilerim mesela derse girdiğimizde e, anlattığım herhangi bir şeyi e, anlamayacaklar e, korkusu vardı ilk başladığım zamanlarda. Ama şimdi artık onu hissetmiyorum. Çünkü anlattığım herhangi bir teknikle ya da herhangi bir uygulamayla anlamadıkları zaman e, bir B, C, D planı mutlaka var yani.
Ne yapabilirim?
Mesela bu bana gerçekten ben öğrenirken bana kendimin kattığı bir şey yani. Ben bunu burada anlatılan gibi anlamadım. Öğrencilerimin de anlamama ihtimali var. Ben bunu başka, aynen öyle.
Bir B planım olmalı, bir C planım olmalı.
Başka türlü nasıl anlatabilirim? Ee, hani o da kendime kattığım bir şey. Ben kendime kattığım her şeyi öğrencilerime de zaten vermeye çok çok hazırım. Hani o yüzden onlar için elimden gelen her şeyi yapıyorum her seferinde. Ee, gürültü çıkarmak e, çok sevdiğim bir şey ve gürültü çıkartmaya sebep olmak, bir kaos yaratmak ve o kaosu çözümünde olmak. Ya çünkü sokak kültüründen bir dans öğretiyorum ben. Yani
Evet, biraz da ona geçelim. Hip hop dansı sokak kültürünün aslında bir müzik türü.
ya müzik türü tabii ki.
Doğru değil mi? Müzik türünden doğmuş bir.
Ya insanların hiç bunun bu zamana kadar böyle wow bu kadar varyasyonu olsun diye çaba harcayıp da öyle yaptıkları bir şey değil aslında. Onların tamamen kendini o New York sokaklarında bundan yıllar yıllar önce yani e, kendi hikayelerini anlatmak için kendi içlerinden gelen herhangi bir şey yaptıkları bir şey. Ama gelin görün ki biz şu an bu yüzyılda bunu müfredat halinde anlatıyoruz.
<laughs> Getiriyoruz, evet.
Yani bu bile gerçekten insanın tüylerini diken diken ediyor. Ee, çok temel hareketler var şu an hip hop'ta. Old school dediğimiz bir durum var mesela. Bu old school dediğimiz branş, yani hip hop'un aslında dallarından bir tanesi old school dediğimiz.
Hı hı.
İşte bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde sokakta insanların kendini ifade etmek için kullandığı hareketler şu an günümüzde hip hop old school olarak geçiyor.
Hı hı.
Mesela bu adımı yana doğru kullandım. Vücudum artık sağa sola gitmeyi çapraz kombinasyonda anladı. Bir de bunun öne doğru yapılan hali var.
Hı hı.
Şimdi e, bazı kurallar var, hiç değişmiyor. Sol bacağımı kullandım, sağ bacağımı kullandım ve en son bastığım bacağım sol. Doğru mu?
Sol, evet.
Bu ne demek? Bir sonraki hamleyi ben sağ elle yapmam gerekiyor.
Sağ.
Ha, olmuyor mu? Sol bacağı kullanamadıktan sonra tekrar solu kullanıyoruz elbette. Olabiliyor bunlar. Ama tekniğe aykırı olduğu için çok advanced bir koreografi de gerekiyor mesela.
Kullanabiliyoruz.
Çok üst seviye bir koreografi olması lazım.
Hı hı.
Bu sefer de sağ ayağımı öne doğru atacağım. Vücudumu sanki biri arkadan itiyor ama ben de ön taraftan kendimi itiyor gibi davranacağım.
Şimdi kolum da arkaya doğru gidecek. Bedenim önde. Sonra tekrardan toparlayacağım ben bunu. Adımla birleştiğimde de şöyle olacak. Öne, geriye, öne, geriye. Nasıl yapacağız bunu? Yavaş deneyelim.
Tamam.
Sola attık, sağa kapattık, sola, sağa attık, solu kapattık. Sağa adım attık, geriye, sola adım attık, geriye.
Sol.
Yeterli mi bu ses bu arada?
Eyvah. <laughs>
Şimdi müziği dinleyin.
Tamam.
Ben size ritim vereceğim aşağıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ritmi böyle.
Al al.
Bam, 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 bam.
Gibi.
Yes, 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 yes.
<laughs> Süper.
Şimdi birlikte yapacağız.
Tamam.
Tabii müzikle biraz enerji istiyor.
Evet.
beş, altı, yedi ve hop, hop, tak, tak. Evet. Bir de dokunabilir miyim?
Süper. Tabii ki de.
Kolları yukarıda ve bir tık kırık olması lazım. Evet.
Bu şekilde.
Yani kafamın hizasında.
Öne giderken bu şekilde değil mi?
Evet. Aynen.
Tamam.
Yani çünkü olunca çok küçük gözüküyor hareket ama şu kocaman, kocaman.
Hareketi büyütüyoruz. Tamam.
Ortadan alıp geriye doğru açıyorum ve büyüyor hareket.
Ortadan alıp.
Yes.
Bütün.
Yani hemen zaten bütün duruş ve hava değişiyor yani.
Hı hı.
Hareketi olduğu gibi yaptığımızda.
Tamam.
Bir kez daha deneyelim.
Tamam.
Ritmi dinleyelim. beş, altı, yedi, şimdi. Hop, hop, tak, tak. Evet, çok iyi.
Ha?
Gayet iyi, gayet iyi. Mesela bugün size e, öğreteceğim ben. E, pas de bourrée öğreteceğiz. Pas de bourrée nasıl bir hareket onu öğreteceğim size. Çok da heyecanlıyım bunu size öğreteceğim için aslında.
Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Çok da korkuyorum.
<laughs> Yok, hiç korkmayın. Kaos yaratırım ama öğretirken değil.
<laughs>
E, mesela bu o zamanlardan günümüze kadar gelmiş bir hareket.
Hı hı.
Yani düşünün ki yüzyıllar boyunca hiç unutulmamış. Yani hala şu an öğretiliyor ve hala
Böyle farklı farklı bir sürü adımları mı var?
adımları var, adımların isimleri var, e, teknikleri var. Mesela birincisi dediğim gibi pas de bourrée olacak. Kick ball change var mesela. Hani e, o isimler zamanla tabii ki oturmuş o hareketin üzerine. Kimse bunu dans ederken bu hareketin adı bu olsun dememiş tabii ki. Ama bu günümüzde insanlara öğretilen, eğitil, eğitimi verilen e, ve bunun için yarışlar düzenlenen, biliyorsunuz, yarışmalar düzenlenen, e, savaşlar dediğimiz, battle ortamı dediğimiz bir durum var mesela hip hop'ta.
Evet.
Bir daire oluşturulur, herkes çıkar ortaya tek tek kendini gösterir ki bunun da yarışması gibi.
Bu rap atışması gibi bir şey değil mi? Dans, dans.
Yani orada söz yok, dans var, öyle düşünün.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Ee, hani günümüzde bile bunu bu kadar yansıttığına göre yani gerçekten hala önem verilerek öğretilen bir şey. Ee, tabii ki de old school dediğimiz işte bu e, o tarihlerden günümüze kadar gelen temel hareketler var. Ee, bunları temelini zaten öğrencilere öğretmek gerekiyor bana kalırsa. Yani önce temelden başlamak gerekiyor. Vücudunuzu nasıl kullanmanız gerektiğinizden, e, yani nasıl bir mimik, kesinlikle nasıl bir mimik yapmanız gerektiğine kadar yani her şeyi e, almanız lazım.
Duruşunuz, değil mi?
Yani çünkü size şöyle söyleyeyim. Dans etmek öğrenilir. Gerçekten yaparsınız yani çalışırsınız. Bir kere de olmaz, on kere de olur ama ya da yüzüncü kez olur. Bu sizin ne kadar kararlı olduğunuzu gösterir. Ama e, konuşmadan bir senaryo göstermek, yani bir hikaye anlatmak, dans ederek o kesinlikle hissetmek.
O çok zor, değil mi? Bir yüz ifadesi, bir duruş ve hissetmek.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Yani aynen öyle.
Hissedeceksiniz ki yansıtacaksınız bunu bir şekilde.
Yani bunun başka hiçbir açıklaması yok. Siz konuşmadan o sahnede bir şeyler anlatıyorsunuz. Yani karşınızdakinin sizi anlaması lazım. Yoksa neden dans ediyorsunuz? Bütün öğrencilerime söylediğim şey bu. Yani ben sokak kültüründen e, bir şey öğretiyorum size. Gelen ve günümüze kadar e, gelmiş olan ve bizi etkileyen aslında. E, yani hip hop dediğimizde şu an herkesin, yani yeni jenerasyonun gözleri parlıyorsa ve onu değerlendirmek istiyorsa bunun bizde bir etkisi var.
Yalnız anlatırken sizin de gözleriniz parlıyor ve aşkla anlatıyorsunuz gerçekten. Çok dikkatimi çekti.
Ben
Hani böyle anlatmış olmak için değil, büyük bir aşkla konuşuyorsunuz hip hop hakkında.
yani temelde çok mu mesela shuffle'lar var. Şu hareket New York'un o sokaklarındaki hareket mesela. Yani çok basit gibi gözükür ama aynı anda dört tane ritim tutuyorsunuz şu anda baktığınızda.
Çok basit gibi görünüyor.
Ya da çocuklara hatta öğrettim bunu daha yeni. Mesela aynı kol aynı bacak ama bir yerde bir sayıda farklı kol farklı bacak diyor.
Çocuklar kesin bayılıyor değil mi bu dansa?
Yapıyorlar da. Kesinlikle yapıyorlar yani. Bu gösterdiğim hareketlerin hepsini yapıyorlar. Mesela bunu çok seviyorlar. Pas de bourrée öğrettim daha geçen sefer. Hop, tak, tak, pas de bourrée.
Padebur. Padebure.
Evet, bu işte
Adım, bure adımı.
yani öyle de diyebiliriz.
<laughs>
Yani işte o bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde o New York'un o yağmurlu sokaklarında insanların halbuki sadece ritim tutarak yaptığı, onların hiç bu zamana kadar geleceğini tahmin etmediği üç adımlık bir adım. Yani baktığınızda çok da kolay gözüküyor.
Yok.
Ama yani hangi ritimde duracağım, ne zaman başlayacağım, vücudumu nasıl kontrol etmem gerekiyor. Mesela bu adım çocukları ve benim yeni öğrettiğim öğrencileri mesela biraz yoruyor.
Ee, ama halbuki baktığınızda sadece üç adım atıyorum. Sağa ve sola. Pas de bourrée dediğim şey ne? Ee, hangi ayağım olursa olsun. Mesela biz e, o hani normal ders veriyormuş gibi yapalım. En son ayağımı sağ adımımı attım öne. Solu geri çektim. Bu ne demek oluyordu? Demek ki sağ ayağımla başladım.
Tekrar sağ ile başlayacağım.
Sağ ya da sol. Hangi adımımızla başlıyorsanız o adım ilk geri geliyor. Geri geliyor ama çapraz bir şekilde geri geliyor. Benim vücudumu kontrol edecek bir adım ilk atacağım.
Hı hı.
Önde kalan ayağımı yanıma çekiyorum. Sonra ilk geri aldığım adımımı tekrar öne koyuyorum. Deneyelim mi bunu bak?
Deneyelim.
Hazır. yedi ve bir ve iki.
Evet.
Sayı olarak da bu şekilde. bir ve iki.
Ve iki.
Buraya kadar aslında her şey çok güzel.
<laughs> Sıkıntı buradan sonra başlayacak, tamam.
Bütün yapabiliriz. Ama asıl olması gereken şey bunu yaptım. Hop.
Hop.
Pas de bourrée üç adımdan oluştuğu için dördüncü ritimde hep bir esimiz vardır.
Tamam.
Müzik hızlı olsa da yavaş olsa da hep bir es vardır. Önemli olan döner dönmez sol ayağımı geri atmam lazım.
Hı hı.
Nasıl sağda adımımı geri atarken ilk pozisyonum bu tarafaydı.
Şimdi de buraya çapraz dönüyorum.
Şimdi bu tarafa. Şimdi tekrar sağ elimi alıp solu tekrar öne atabilirim. Şimdi bu hareketi yavaş en fazla bu kadar yapabiliriz. Hop. Tak, tak. Bundan daha yavaşı göstermez hareketi.
Yok. Hı hı.
Bizim neydi ritmimiz? Hep dört dört sekizlik.
Evet.
Bunu şu şekilde ayırabiliriz. bir ve iki, üç ve dört.
Ay dur, karıştı. İşte böyle olunca karıştı.
Mesela aradaki o ritim olduğu için ve iki, üç ve dört.
Şimdi bir ve iki, üç ve dört.
Aynen öyle.
Tamam.
Ama mesela şarkı hızlı. O zaman şöyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diz, diz kapağını dümdüz bir şekilde yapmam mümkün değil. O zaman o istediğim şu, mesela bu da çok eskidir.
Tamam.
Bounce dediğimiz bir olay var mesela. Evet, sürekli hani hareket etmesen de hareket ediyorsun.
Bir yere gittiğimizde böyle dans edermiş gibi yapıp <laughs> düğünlerde kaldırırlar ya, hani oynamayı sevmezsiniz ama böyle bir, <laughs> bir eşlik etmek gerekir.
Aynen öyle. Bu kesinlikle ben dans etmeyi ben dans etmeyi bilmiyorum ama e, dans etmek de istiyorum.
Evet.
Aslında hoşuma da gidiyor duruşu falan. Biz buna bounce diyoruz yani vücudun üst gövdesini genelde kullandığımız, diz kapağını her seferinde kırdığımız bir olay bu.
Hı hı.
Bounce'u nasıl pas de bourrée'ye e, entegre ediyoruz? Kırıyorum. İkisini de.
Evet.
Düzleştim.
Düzleştim. Tekrardan. Kırdım, düzleştim, düzleştim.
Kırdım, düzleştim, kır, düzleştim.
Aynen öyle. Şimdi bu nasıl akışta duruyor? Hareketi kesmememiz lazım.
Hı hı.
Bölmememiz lazım. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hazır. Ritim şu. bir, iki, üç, S, beş, altı, yedi, S.
Tamam, evet.
Anlaştık mı? yedi ve bir, iki, üç.
Bir, iki. Kaçırdım, bir daha. <laughs> Tamam, bir, bir, iki, üç.
Hazır. yedi ve bir, iki, üç, S, beş, altı, yedi, S.
S, tamam. Dizlerimi kullanmadım. Şimdi bir daha.
Bir daha hazır.
Bir daha.
yedi ve bir and iki, S, üç and dört, S.
Bir, iki, hı.
Bu da farklı bir ritim mesela.
Süper.
Kesinlikle.
En çok böyle talep gösterenler kim? Bu, bu dansa en çok kim baş? Mesela çocuklar çok seviyor diye tahmin ediyorum.
Tabii ki. Yani e, biliyorsunuz artık altı yaş üzeri çocuklar e, ben bu hip hop'u yapacağım diyor. Ya da hip hop zannettiği dansı yapacağım diyor. Hani e, hip hop olduğunu bilmeden.
Hı hı.
Ya da biliyorsunuz son dönemlerde mesela çok çok böyle e, revanşta olan bir branş var. K-pop dediğimiz Kore dansları var.
Hı hı.
Küçük yaşlar genelde hip hop'la girly hip hop dediğimiz bir branş var mesela. Daha böyle cool.
Şimdi izlerken bir şey, e, burada adımlar var dediniz ya, bu farklı adımların birleşmesinden mi oluşuyor yoksa her müzikte başka bir şey mi?
Evet.
E, yani anlatabildim mi? Standart adımlar ve duruşlardan oluşan bir dans mı? Yoksa müziğe göre içine sürekli bir şey e, katıp yeni yaratımlar da ortaya çıkıyor mu?
Çok güzel bir soru. Ee, bu soruya da cevap vermek için bence çok uzun zamandır da bekliyor olabilirim hatta. Hip hop çok özgür bir dans. Yani siz bunu temelde bu hareket var ve sadece bunu yapacaksınız diye kodlayamazsınız. Yani kimse kodlayamaz, öyle söyleyeyim. Ee, özgürlüğü öğretiyorsunuz. Dans ederken özgür hissetmeyi öğretiyorsunuz. O yüzden sabit bir şey asla yok. Yani sonu asla olmayan bir şey. Yani dans öyle aslında. Ama hip hop dediğimiz şey, siz ne verirseniz, içinizden gelen o koreografi dediğimiz o birleşimler, elbette kullanacağımız temel hareketler var, yok değil. Araya koyduğunuz, onlar minik nüanslar gibi düşünün bunu. Gerisi tamamen sizin içinizden, sizin vücudunuzdan, beyninizden çıkan e, o entegre ettiğiniz, birleştirdiğiniz hareketler, o koreografiler tamamen size ait. E, öğrencilerime de her zaman diyorum, o gürültüyü çıkartın yani. Bırakın uyansın herkes.
<laughs> Evet, çok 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 güzel bir açıklama oldu.
Gerçekten. Bırakın herkes uyansın. Yapın o gürültüyü yani. Çünkü başka türlü sesinizi zaten duyuramayız. Yani dans ediyorsak dans ederek göstereceğiz o sesi, duyuracağız o sesi.
Çok güzel anlattınız <laughs> öğretmenim.
Gerçekten.
Peki son olarak bir old school, e, öğreniyoruz burada dediniz. Size o adımları öğreteceğiz.
Evet. Evet.
Demek ki farklı dalları da mı var?
Tabii, tabii hip hop'un çok geniş bir yelpazesi var. Ee, tabii ki de old school bu ilk zamanlardan günümüze kadar gelen e, dallarından bir tanesi.
Hı hı.
Ee, ama mesela günümüzde daha sık new school kullanılıyor. Yani ne demek bu? O hareketleri biz daha günümüze entegre etmişiz.
Ne demek bu? Hı hı.
Ee, eğittikçe, yaptıkça, ürettikçe daha da farklı versiyonları çıkmış. Ee, bu versiyonları öğretiyoruz. Bu belirli bir tarihten sonra olmuş. Mesela atıyorum iki binlerden sonra. Yani iki, hemen hemen aynen öyle.
Bir otuz yıl sonra yani ortaya çıkışından hemen hemen.
Mesela bu varyasyonları öğretiyoruz. Afro dediğimiz e, Afrikan dansları var biliyorsunuz ki.
Biraz daha böyle kalça hareketleri mi giriyor acaba? Afrika dansı deyince aklıma onlar geldi.
Kalça, bacak. Ya aslında benim afro deyince aklıma sadece mimik geliyor. Yani bir insan hiç dans etmeden nasıl dans edebilir?
Doğru.
Mimikle dans edebilir. Bana hani o vücudu hem salmak ama aynı zamanda da bütün kontrol e, müzikle vücut arasında. Yani vermek istediğimiz vibe o aslında.
Peki son olarak hiç yaş sınırımız yok değil mi?
Benim yok. <laughs> Benim gerçekten elli yaşında da öğrencim var. Ya dört yaşında da öğrencim var. Her yaş kitlesine de hitap ediyor olduğumu bilmek de hoşuma gidiyor.
Ne kadar güzel.
Kesinlikle yani bir şekilde anlaşıyoruz. Aramızda o etkileşim bir şekilde oluyor yani ve bunların bazen hepsi aynı sınıfta da toplanıyor olabiliyor.
O daha da keyifli olur büyük bir ihtimalle.
İnanılmaz eğlenceli.
Sizin için biraz yorucu olabilir ama yine de çok keyifli bir görüntüdür diye tahmin ediyorum.
Yani bence e, ne bileyim e, görüntü olarak bir defa çok e, eğlenceli ve e, hoş görünüyor gözüme. Yani ben yirmi sekiz yaşındayım ama elli yaşındaki öğrencim de o an bana hocam diyor. dört yaşındaki bir öğrencim de o an bana hocam diyor. Zaten o coşkuyla o dersi nasıl verdiğimi size anlatamam yani. Hani e, o gün bitmesin istiyorsunuz yani. O gün o koreografiyi ben yavaş yavaş öğreteyim diyorsunuz.
Enerjinizden tahmin edebiliyorum. <laughs>
Yani düşünsenize başladığı ve bittiği noktayı görüyorsunuz aslında.
Evet, evet. Çok güzel özetlediniz.
Yani ilerideki ben öyle e, yerlerde mesela öyle derslerimde bir ilerideki yaşımı düşünüyorum. İlerideki halim demek ki böyle olacak diyorum. Bir de başladığım halimi düşünüyorum. O da tabii işin biraz duygusal kısmına geliyor. Ee, ya ben de son olarak bir şey söyleyeyim. Ne istiyorsanız yani ne istiyorsanız yapın. Yani yapmaya çalışın demiyorum bakın. Bir yolunu bulun ve yapın.
Yapın.
Çünkü her zaman bir yolunu buluyorsunuz. Her zaman bir yolu bulunuyor. Yapın. Yani önünüze dağ da çıksa yakın o dağı.
Ve yapın yani. Gidin. Sıkıntı yaratıyorsanız her zaman o sıkıntıyı yaratmaya, vermeye devam edin. Bir kaos yarattıysanız çözümünü bilin ama bırakın çözsünler. Yani ve sessiz yürümeyin yani. Gerçekten bırakın uyansınlar.
Gürültü çıkararak yürüyün. Evet, bugünkü sloganımız bu oldu.
Gerçekten yani bırakın herkes uyansın. Sizin yaptığınız her adımda gümbür gümbür geldiğinizi gösterin yani. Başka türlü konuşmadan kendimizi duyuramayız çünkü.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
<laughs> Ben teşekkür ederim. beş, altı, yedi, go! Hop, hop, bum, bum, ta. Evet, öne, hop, yeah!